Hiç dinlemem Sabri. Gürkan öldü. Kalanlara sağlık. O öldü. Bitti.
Abi yanlış yaparız.
Dinlemiyorum seni.
Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Nereye böyle?
Ah, Feraye ile buluşacağız da.
Öyle mi? Ne kadar güzel.
Yemeğe gideceğiz. Bana bir sürprizi varmış.
Peki.
Aa, bir dakika. Mühlet doldu. Ben diyorum ki Karahamit'le uzlaşalım.
Hayır Gürkan Bey. Böyle çapulcu tayfasına pabuç bırakırsak yandık. Merak etmeyin. Çevrenizde çok özel ve çok geniş bir koruma ağı var.
Babana ne diyeceksin?
Kara Hamit'in yanından ayrıldığını söyleyeceğim. Sonra bir de babamdan izin alacağım. Sonra da sana evlenme teklif edeceğim. <laughs> Bak Gökçe'den neler öğrendim.
Öyleyse ben de seninle gelebilir miyim? Sen izin aldıktan sonra ben de seni babandan isterim.
Tabii ki tamam.
Peki üstümü değiştireyim.
Hayır bence böyle gel.
Tamam. Tut.
Abi Yusuf burada.
Nerede?
Gürkan'ın kızıyla beraber geldi.
Hemen koş. Hemen. Erteliyoruz.
Peki abi.
Söylüyorum ama <laughs> bir türlü. Bir keresinde...
Feraye!